Yaptın yapacağını Abdülhey.
Abi senin dışarıda olman iyi, benim içeride olmam.
Ben bir başıma ne yapacağım?
Canın sıkılırsa yanıma gelirsin abi. Kendine iyi bak. Sen de asma suratını.
Sağlık durumunla ilgili mahkemeye rapor sunabiliriz.
Sağlığım gayet iyi. İçeride daha iyi olacağım.
Nasıl iyi olacaksın?
Beni bırak, Memati abiye ilaç ver.
Abdülhey, sen ne biçim bir adamsın? İnsan en azından seni göremeyeceğim için üzgünüm der.
Seni göremeyeceğim için üzgünüm.
Ne yapıyorsunuz burada?
İtirafçı konuşmak istiyormuş abi.
Git konuş.
Önemliymiş abi. Seninle konuşmak istiyor.
Bir şey yemedin.
Halim yok.
Sıkma canını. En azından dışarıdasın.
Doğrudur.
Biraz zaman geçsin. Polat kararından vazgeçer.
Eh. Ne yapacak vazgeçip? Bizden ne köy olur, ne kasaba.
Savcı hanım kalemde ifade için bekliyorlar.
Tamam İbrahim. Ben iki dakikaya geliyorum. Sen çayını iç.
Oo savcı hanım, bu ne sürpriz.
Yavşama lan.
Sen kimsin?
Memati Baş. Seninle görüşmem lazım.
Afiyet olsun.
Otur Dicle. Seni alırken demedim mi sana? Benden gizli bir iş yaparsan seni yaşatmam diye.
Dedin İzzet Bey.
Benden gizli doktora gitmişsin.
Gittim.
Sen benim şerefimle mi oynuyorsun lan?
Beni öldüreceksen öldür. Ama ben çocuk istiyorum. Doktor dedi ki eğer...
Kes lan! Evden çıkmayacaksın.
Mehmet Fikret Hazarbeyoğlu'nu öldüreceğim.
Niye sen?
Bir şeyden şüphelenmişler demek ki. Öldürmezsem beni öldürecekler.
Tek mi yapacaksın?
Benden başka iki kişi daha olacak.
Tanıyor musun diğerlerini?
Kim olduklarını henüz söylemediler.
Nerede sıkacaksın?
Bilmiyorum. Yeri ve zamanı söyleyecekler. Tanıyor musun Mehmet Fikret'i?
Tanıyorum.
Bu iş er ya da geç açığa çıkacak. Beni de ailemi de yurt dışına gönder.
İşin bitince gideceksin.
O zaman adam ölecek.
Ölmeyecek.
O zaman ben öleceğim.
Sen sıkacaksın ama adam ölmeyecek.
Bizim ne işimiz olur İzzet'le mizzet'le İbrahim?
Kovayım mı Fikret Bey? Adam gelmiş.
Kov gitsin.
Bu devirde randevusuz iş mi olur? Kayısı İbrahim.
İzzet Ağa karanlık bir adam Fikret Bey. Başımıza bela olur.
Hı, bak yedin kayısıyı, nasıl kafan çalışıyor. Baştan söylesene İbrahim. Buyursun gelsin.
Tamam Fikret Bey.
Ne iş yapıyor bu karanlık adam?
Türkiye'nin en büyük kaçakçısı.
Bizim niye haberimiz yok? Limanımız var, gemilerimiz var. Türkiye'nin en büyük kaçakçısını tanımıyoruz.
yirmi yıldır tanışıyorsunuz Fikret Bey.
Ne olacak benim bu hafızam? Kadınlardan başkasını hatırlamıyorum. Kırmamam gereken bir pot var mı İbrahim?
Adamın çocuğu olmuyor efendim. Dört kez evlenmiş.
Hmm.
Genç bir eşi var. Sakın bu konulara girmeyin.
Sen de bizi iyice bunak yaptın. Hoş geldiniz. İbrahim'e de söyledim. İzzet Bey gelmiyor bize ne zamandır. Bizim ona gitmemiz lazım. Belli ki bir şeye alınmış. Demedim mi İbrahim?
Dediniz Fikret Bey.
Nasılsınız Fikret Bey?
Kayısı yedikçe iyi oluyorum İzzet Bey. Beni genç tutuyor. Buyurun. Sizi de genç tutsun.
İstemem, şekerim var.
Aman efendim. Şekere birebir kayısı. Her türlü şekere iyi gelir. Bilhassa şeker şeylere.
Fikret Bey, ben artık yaşlandım. İstiyorum ki bazı işlerimden vazgeçip tek bir iş yapayım. Eşimiz dostumuzla da konuştuk. Dediler ki Fikret Bey limanıyla gemileriyle eskisi kadar alakadar olmuyor. Acaba satmayı düşünür müsünüz diye sormaya geldim.
Eşimle dostumla konuştum dediniz. Eşiniz genç bildiğim kadarıyla. Bu konulara nereden vakıf?
Söz misali dedim Fikret Bey.
Ben de öyle tahmin etmiştim.
Bizim satmak gibi bir düşüncemiz yok. Ancak çok iyi bir teklif gelirse düşünebiliriz.
Büyük param yok. Ederi neyse onun üstünden konuşalım.
Hisse verelim size İzzet Ağa. Ticaretinizi bizim limandan yapın. Gemilerimizi kullanın.
Ortaklık işleri sevmiyorum Fikret Bey.
Ben de mal satmayı sevmiyorum İzzet Ağa.
Beni abinden bir yadigar dost olarak kabul et Fikret Bey. Hepimizin türlü türlü huyu var. E insanız olacak tabii. Sana kardeş tavsiyesi. Benim teklifimi kabul et. Sana nakit para vereyim. Parayı al, uçağına bin. Ömrünün sonuna kadar karıyla kızla ye.
Bilmediğimiz, duymadığımız bir şey mi var İzzet Ağa?
İbrahim, beni bilirsin. Boş konuşmayı sevmem. Fazla konuşmayı hiç sevmem. Ben diyeceğimi dedim. Gerisi size kalmış bir şey.
İzzet Ağa, geldiğine memnun oldum. Kayısımızı yedin. Bir gün biz de gelir, senin kayısını yeriz. Karıya kıza gücü yetmeyenler, bizim gücümüzü çekemiyorlar. Ben ticaretimi de yaparım, sporumu da yaparım. Kimseye de hesap vermem. Kimseden de korkmam.
Allah sağlıklı uzun ömürler versin Fikretciğim.
Hepimize, hepimize. Genç hanımefendiye de hürmetler ederim.
Bu iş sakat.
Sinirimi bozdu pis herif. Öğren bakayım. Bunun karısı neredeymiş? Ne yaparmış? Huyu suyu neymiş? Ben adamın kayısını yerim.